Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta The Bridge oynuyoruz arkadaşlar. The Bridge'de 1 vs 1 atacağım arkadaşlar milletle. Bakalım The Bridge'de ne kadar iyiler, nasıllar diye bakacağız. Şimdi abi başlasın. The Bridge'i bilmeyenler de anlatırım biraz. Portaldan girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Köprü savaşları zaten. Direkt neredeyse bütün adının anlamı. Şimdi bak abi, bu bize şekil şukul yapıyor okla mokla. Şöyle şunu çektim abi. Sen hayırdır? He? Aa, 9 canı var. Şöyle altın elmayı abi. Şöyle okla da bir canı kaldı. Bir tane daha koy, tamamdır. Bana gelecektir. Şöyle havada bir tane vuramaz mıyım? Vuramam. Tamam, beni portala doğru ittirdi. İlk skorumuzu aldık abi. Ben sesi şöyle kısacağım. Çünkü fazla abi geldi bana. Altın elmayı ye abi. Şimdi abi bu adam birazcık kolayıma karşı, yani kolay gibi geldi bana. Ben bu adamı büyük ihtimal yenerim abi. Bu fazla bir şey yapamaz bana. <clears throat> Şöyle abi dediğim anda ölmem yalnız. Ha, o da öldü. Aşağı atmışım kendisine. Gel buraya abi. Aşırı seri buna baskı uygulamam lazım. Bir kere portaldan geçtik. Üstünlük bizde. Oku attım. 18 canı kaldı. Abi 13 can, 5 can, tak tek yedi. Buradan geç abi. Abi bu birazcık easy peasy, yani kendimi övündürmeyeyim ama. Ya Devir işte arkadaşlar, seviyorum çünkü aşırı aksiyon geçiyor falan. Abi gel bakayım sen bir daha. Büyük ihtimal bu oyundan çıkma durumu falan olabilir abi bu adamda. Abi oku nereye attım? Oku nereye attım? Oku nereye attım? Dur dur dur. Altın elmayı ye abi. Hop şöyle yandan. Lan yapamadım ya. Niye olmadı? Normalde her zaman yaparım abi. Bu sefer yapamam. Neyse sorun değil. Şuradan tak. Kıçına bir tane ok abi. Hop hop hop. Hop şuradan geç abi. O da bana attı. Tamam sorun değil. Ben de ona bir tane daha atarım. Tamam. Şöyle ok takısına falan giriyoruz. Tamam buradan şöyle vurdum. Tutunabilirsem tutunamadım abi. Yumruk attım da o da düştü. Tamam çok iyi. Yani şu an bizlik bir sıkıntı yok abi. Seriden şöyle hop. Tamam. Geçeceğim abi. Bu sefer geçtim. Seni yedim oğlum. Seni yedim oğlum. 8 can. Lan nasıl ya? Nasıl vurdu son anda? Neyse abi sıkıntı yok. Şuradan abi yandan sinsi atak mı yapsak mı ya? Yok yok bu yemiyor. Dur. Sen <laughs> aha ok vuramadı. Şuradan yandan oktan geçersek hop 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 çıktım abi. Adam arkadan geçiyor mu? Geçmek üzere, ben daha önce geçtim. Hadi bakayım. Hadi oğlum, hadi köyüne, hadi köyüne. Seriden abi şöyle şuraya bir koruma falan çekemiyoruz mu? Yani yok, buraya blok koymak yasak. Normalde bazı haritalarda koyabiliyorduk ama bunda yokmuş abi. Tamam. Abi ben yükseklik avantajı bende. Bu adam bir şey yapamıyor şimdi. Ben bunun tepesinden şöyle geçerim. <laughs> Görüşürüz kardeş. Hadi vur bana. Tamam.
Ya yazık lan. Geçmemi istemiyor. Bay bay. Ben geçiyorum ama sıkıntı yok. Çünkü adam arkama çaktırmadan geçmeye çalıştı. Adam arkamdan sinsi atak yapıp vuracaktı geçmemem için. Ama ben geçtim, yemedim abi. Kansaydım kötü olabilirdi. Son sayı abi. Son sayı. Hop! Bir tane koydum. Havadayken oku sık. Sıkamadım. Yandan geçmeye çok. Hadi be. Abi paslanmışım bu arada. Uzun süreliğine bir oyuna ara vermiştim. Paslanmışım. Normalde o hareketi bu kadar zor yapmıyordum abi ben. Abi sen niye oku bu kadar bekletiyorsun? Böyle ölürsün ama. Hemen abi altın elma bu oyunda çok önemli çünkü direkt canınızı fulluyor. Yemeği kesinlikle unutmayın diyorum size. Başka da bir şey demiyorum. Ben bunu tepeden gideceğim. Son sayı zaten. Yol bozulsa da sorun olmayacak. Çünkü Allah, adam havada vurdu bizi. Ölürsek burada sıkıntı çekebiliriz ama ölmedik ve son sayı abi. Son sayı abi, adama şey yapıyorum. <laughs> Aşağı düştü abi. Buna birazcık işkence çektirelim mi burada? Buna burada birazcık bir işkence çektirmemiz var ya. Şöyle altın elmamız bitenisiye kadar buna böyle bir işkence çektirebiliriz burada. Şöyle hop. Çünkü köşedeyim abi. Beni aşağı atma şansı yok. Öldürme şansı var ama hani alan kısıtlı olduğundan dolayı hop okla da öldürdük abi. Bir canı vardı zaten. Son sayı abi. Yavaştan sıkılmayın. Atlıyorum ben bu adamı son kez öldürüp. Lan adam beni aşağı attı şeye. Neyse arkadaşlar, bir dahaki adamda bakalım ne yapabilecek. <laughs> Her yerimizden de ok yemişiz. Sıradaki maçta görüşürüz. Evet, sıradaki maçtayız. Bu seferki kardeşimiz kimmiş? Macho Stars 10. Hadi bakalım bu kardeşimiz nasıl oynuyormuş? Bir bakalım. Ha, yok, çıktı oyundan. <clears throat> Abi bak, Dibir işte benim bildiğim, eğer iyi oynadığımı düşünüyorum. O yüzden birkaç şey söyleyeceğim. Yine aynı adam geri geldi ama yine çıktı adam. Neyse. Abi altın elma bir kere oyunda çok önemli ve yükseklik avantajı yine çok önemli. Neyse, oyun başladı. Ben şöyle altın elmayla bir de başlayın oyuna. 24 can, 2 can fazladan başlayın. 4 can, 4 can mı etkiliyor? Öyle bir şeydi. Neyse. Bu adam yerinde duruyor abi. Ne? Nobu mavi yazıyor. Bakalım noob muymuş? Bakalım. Evet, birazcık galiba noobmuş ya da bilmiyorum. Bu seferliğine şey olabilir. Nobu mavi yazıyor ama. Kardeş ne yapıyorsun orada? He? Atlıyorum ben. Hadi görüşürüz. Büyük ihtimal bu arkadaş oyundan çıkabilir yani. Çok büyük ihtimal. Aşırı büyük ihtimal oyundan çıkacak. Gol atmasın olur mu? Olmaz kardeşim yani. Olmaz yani. Bu oyunun kuralı zaten gol atmak. O yüzden şöyle buna ama yumruk, sadece yumrukla kılıçsız adamı aşağı atmaya oynayabilirim. Sadece bana <clears throat> portalıma girmek üzereyken kılıç kullanma hakkım falan olabilir ya. Evet öyle yapacağım. Öyle yapacağım abi. Bunu yoldayken sadece yumrukla, onun dışında Allah pardon. Şöyle attım aşağı, güzel. <laughs> Abi güzel bir challenge olabilir bu. Bu arkadaş Noob'um yazdı ama sorun değil. Şöyle hop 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 çıktık yukarı. Hop yumruk. Şöyle şuradan attım, tutundum. Süper. Attım da tutundum. Allah. Şöyle yumrukla ittim adamı. Hop şuradan şöyle Allah atladım. Abi challenge güzel. Bu arkadaşa karşı hani onu ezik görmek değil amacım ama challenge yaptım sadece kendime. <clears throat> Abi çıkarım yazdı. Galiba bu golden sonra da çıkacaktır adam. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle ok atalım bir tane geri gitsin. Şöyle aa lan oğlum lan. Oğlum lan adam var ya. Şöyle yumrukla adamı atabiliriz. Yapmayız ya. Yapmayız ya. <laughs> Neyse arkadaşlar ben hani abimi çağırırım. <laughs> Çağır yazalım mı arkadaşlar? Çağır. Hop atlayalım abi. Şöyle <clears throat> abisini falan çağırırsa da güzel olur. Onunla da bir kapışmak isterim. Yenilirsek de sıkıntı değil abi. Sonuçta bu bir oyun. Kapışma heyecanı yüksek, seyir zevki yüksek olması gerekiyor. Öyle atlama falan demekle olmuyor. Sanami çocuğu artistlik yaptın. <laughs> Ah dur harbi <laughs> şey bu ara. <laughs> Sen mi çocuğu artistlik yaptı yazdı abi. <laughs> Çok iyi ya, bakalım. Aa velet falan yazıyor abi, bakalım. O zaman kılıca tekrar mı geçsek? Ne yapalım? Bakalım bu adam nasıl oynuyor? Bir bakalım. Ondan sonra şöyle tutundum abi. Şuna şuradan bir yumruk daha. Yumruk. Tamam. Şuradan altın elmamızı. Aa adam tutunmuş. Ondan sonra bana oradan vurdu. Kendi de aşağı düştü. Tam sorun değil. Hiç sıkıntı değil. Ben yine yumruğa devam abi. Yumruğa devam. Yumruğu severiz. Bu adam ne yapıyor böyle? Şöyle, ooo arkadaşlar bu galiba bir şeyler açma ihtimali olabilir ama daha belli değil abi. Daha belli değil. Siz zaten yorumlara yazarsınız bunun bir şey açıp açmadığını da ben kılıca geçmek istiyorum bir tık ya. Bir tık kılıca geçmek istiyorum. Çünkü <clears throat> bu adam sanki birazcık böyle ciddileşti, oynamaya falan başladı bir tık. Aa adam atlamış. Nereden geçtiğini bile görmedim. Güzel abi, tamam, hiç sıkıntı yok. Biz birazcık tryhard'a bağlamamız gerekiyor demek ki. Abi yol çok kötü, adamın işine geldi. Yol şu an adamın aleyhine işliyor yol. Evet, adamın aleyhine işliyor. Tamam, sıkıntı değil abi. Adam niye orada bekliyor anlamadım ama. Şöyle sen kardeşimi yenersen beni sonra lan aşağı düşemedim ya. Lan abi ne oluyor bana? Arkadaşlar bu adam büyü falan yaptı <laughs> falan diyormuş. Kardeş sen şöyle bir geri git. Allah aşağı düştü, beni de abi intihar saldırısı yaptı adam. Ya benim şuraya adam akıllı bir yol çekmem lazım ama yani onunla da nasıl yapacağımı bilmiyorum ya açıkçası. Gerçekten bilmiyorum çünkü burada yol avantajı çok önemli oluyor arkadaşlar. Şöyle Tamam aşağı atla. Tamam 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 tamam. Aşırı seri hızlı gitmem lazım. Abi o geçti ya. Ben hata yaptım. Hadi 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 hadi. Hop. Hadi be. Hadi be. Çocuk ya abisini geçirdi ya da bilmiyorum ya. Kendisi bilerek önce kötü oynadı. Ondan sonra şey olmuş olabilir. Sıkıntı yok abi. 3-2 skor şu anda abi. <clears throat> Abi adam gelmiş. Oğlum lan artistliğin kime lan? Ağzını yüzünü kırdımının. Aa güzel taktik. Aşırı iyi taktik. O düşecek sandım ama düşmedi. Hop uy böyle bir bug varmış lan oyunda. Hop tek oka tek yer. Güzel. Hemen şuradan şunu yaptık. İntihar saldırısı yapmasına izin vermememiz gerekiyor ya. Şöyle tutundum. O da tutundu. Ben tutundum. Çık şuradan. Aşırı lan. Aa! Şöyle 6 canı kaldı. 0 can. Hadi be düşürdü. Hop. Hadi olmadı. Abi ya çok gıcık arkadaşlar. Ben bunu nasıl şey düzelteceğim ya? İşte bak adam full yol avantajından kazanacak bile olabilir şu anda. Aa çok iyi tamam. Ben de avantaj. Ben daha hızlı giderim. Ben daha hızlı giderim ve geçtim abi. Tamam 4-2 oldu skorum. Güzel. Son gol abi. Bakalım kim alacak. Güzel. Adam sonradan çevirmesi güzel oldu. En azından aksiyon arttı. Az önce hiç aksiyon yoktu abi. Nerede? Boşluğa düştü diyor. Okey, base'inde. Hemen buradan ben bir devam edeceğim. Bana büyük ihtimal ok denemesi mi yapacak? Hayır, yine aşağı düştü. Okey. Şuradan havadan oku vurduk diyecektim ki son kapışma. Son kapışma. Hop. 4 can ve maç biter abi burada. Abi adam abisini çağırdı. Abisini de yendik. İlk başta tabii abisi zor oldu ama adamın oyun stilini öğrendikten sonra bir sıkıntı kalmadı arkadaşlar.
Vay canına!
Güzel bir iki tane maç attık. İkisi de güzeldi. İkisini de yendim abi. Birinci maç birazcık kolay geçti. İkinci maçın başları kolay geçti. Sonlarına doğru birazcık zorlandık. O da neden söyleyeyim arkadaşlar. Yol adamın aleyhineydi. Adam mesela base'den çıkıyordu. Direkt üst yoldan devam ediyordu. Ama ben aşağı düşüyordum. Aşağıdan yukarı yol yapana kadar oho falan yani. Neyse abi sonuçta maçı kazandık. 5-2'lik 5-2 miydi? 5-3 müydü? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama yendik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.